Arkadaşlar günler önce yufka almıştım ve bende 2 adet kaldı. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken dolapta annemlerden kalan kıyma vardı. Onu değerlendirmek istedim. Sosyete mantısı yapayım dedim. İlk defa sosyete mantısı yaptım. Soğanları minnak minnak kıymayla kavuruyorum. Çok az yağ ekledim sırf süs olsun diye. Kıymanın yağı yeterli. Çok az da salça ekledim. Hem biber hem domates salçası. En son karabiber, tuz ekledim. Çok güzel bir harç oldu. 2 tane yufkam var demiştim. Bir yufkayı 4'e bölüyorum. Yufkam taze olmadığı için beni çok zorladı. Yırtık pırtıktı. Gerçekten çok zorladı. Yufka sosunda sadece 1 su bardağı su ve 4-5 yemek kaşığı ayçiçek yağı kullanacağız. Kesilmiş yufkalara fırça yardımıyla sosumuzu güzelce sürüyoruz. Kıymalı harcımızı da koyduk. Rulolar yapıyoruz. Yani yufkam taze olmadığı için beni gıcık etti. Yani çok kolay bir şey ama ben zorlandım yaparken. Fanlı ayarda pişiriyoruz. 160 derecede 15 dakikada bu hale geldi. Ama bu benim acemiliğimdi. Bir dahakine daha aşağı rafa koyacağım. Üstü kızardı, altı çünkü pişmedi. Yani pişti de kızarmadı. O yüzden alt rafa koyun fanlıda pişireceksiniz ve çok iyi kontrol edin. Üstü hemen kızarıyor. Ay, üzerine yoğurt, çok güzel bir salçalı sos yaptım. Mis gibi oldu var ya, 3 tane yedim, hayvan gibi yedim. Yani kendimi durduramadım. Çok güzel oldu ya. İnanılmaz basit. Yani benim yufkam taze olmadığı için beni sinir etti de inanılmaz. Bakın altı pişmemiş. Yani pişti de kızarmadı. Pişti de kızarmadı.